Merhaba canlarım, ben Hamza Hoca, bir A sınıfının öğretmeni. Bu tatilde sizden uzak kaldığımız için hem üzgünüz hem de bazı konularda geride kaldık. Bu konuları biz video üzerinden size anlatacağız. Bazı konuları ben anlatacağım, bazı konuları Sena Hoca anlatacak. Onun için hem bir A sınıfının öğrencileri hem bir B sınıfının öğrencileri hangi öğretmenimiz anlatırsa anlatsın bizi dinledikten sonra deftere yazmanızı istiyoruz bu konuları. Bugün matematik konusunu ben, hayat bilgisi konusunu da Sena Hoca anlattı. Siz de bizi izledikten, bizi dinledikten sonra defterinize yazıyorsunuz. Şimdi matematik konusunu birazdan anlatacağım size. Kesirler konusuyla başlayacağız. Hadi hep beraber başlayalım canlarım. Evet canlarım, matematik dersiyle başlıyoruz. Matematik dersimizdeki bu haftaki konumuz kesirler konusu. Gördüğünüz gibi bizim ana başlığımızı kesirler olarak belirledik. Şimdi bakalım içerisinde neler var. Bizim yardımcı başlığımız, ana başlığımız kesirlerdi. Yardımcı başlığımız bütün ve yarım. Bütün ve yarım. Şimdi burada çeşitli resimlerimiz var. Resimleri bir inceleyin bakalım. İnceleyelim. Burada bir tane elmamız var. Elmamız ne yapmışlar? İki eş parçaya bölünmüş. İki eş parçaya. Burada bizim bir tane dikdörtgenimiz var. Akıllı tahta ya da sınıf tahtası da diyebiliriz buna. Dikkat edin kırmızı çizgiye. İki eş parçaya bölünmüş o da. Burada bizim bir tane çemberimiz var. Çemberimiz ne yapılmış? O da iki eş parçaya bölünmüş. Burada bizim bir tane ekmeğimiz var. Ekmeğimiz de iki eş parçaya bölünmüş. Bunlar neden bölünmüş? Hep beraber bir bakalım. Şimdi her varlığın kendisi bir bütün durumundadır. Bir bütünü iki eş parçaya ayırırsak her birine yarım denir. Yani şu ekmek neymiş? Bir bütün durumundaymış. Bir bütün durumundaymış. Şimdi bu ekmeği iki eş parçaya bölersem, bölüyorum. Tam ortadan iki eş parçaya bölüyorum. İki eş parçaya. Bunun her bir parçasına ne diyormuşuz? Her bir parçasına yarım. Yarım. Burada da bir tane yarım.
Burada bir üçgenimiz var. Üçgenimizi iki eş parçaya bölüyorum. Bakalım. İki eş parçaya. Her bir parçasına ne diyeceğim? Bu parçaya yarım. Bu parçaya yarım. Burada ne var? Burada bir dikdörtgenimiz var. Dikdörtgenimizi ortadan iki eş parçaya bakın. İki eş parça. İki eş olmasa o zaman ne deriz? Yarım diyemeyiz ona. Ortadan tam ikiye ayırdım. Bu parçaya ne diyorum? Yarım. Bu parçaya ne diyorum? Yarım. Şimdi mesela örneğin diyelim ki bizim bir kalp var. Kalp. Şöyle çizdim hemen bir tane. Bunu şöyle böldüm. Bunu bu şekilde böldüm. Şuradan. Buna yarım diyebilir miyim? Hayır, yarım diyemem. Ne yapmam gerekiyordu? Onu ortadan tam iki eş parçaya bölmem gerekiyordu. Yani bu şekilde. Ortadan iki eş parçaya. Bu parçaya ne diyecektim? Yarım. Bu parçaya yarım. Ama buna yarım diyemiyorum. Neden? Çünkü tam ortadan ikiye bölünmemiş. Yani iki eş parçaya bölünmedi. Şimdi burada diyor ki aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Hep beraber bakalım, boyayalım. Evet, yarısını boyadım, yarısını. Burada da bizim bir tane dikdörtgenimiz var. Yarısını boyayacağım. Yarısını boyadım. Burada bizim bir tane üçgenimiz var. Üçgen. Onun da yarısını boyayacağım. Yarısı.
Bu tarafı boyasam olur mu? Olmaz. Neden? Diyor ki şekillerin yarısını boyayalım. Yarısını boyayalım. Burada da bizim bir tane kelebeğimiz var. Kelebeğimizin de yarısını boyayalım. Bir kanadını boyadım. Yarısı dediği için bunun da yarısını boyayacağım. Değil mi? Evet, yarısını boyadık bunun da. Şimdi burada diyor ki bizim bir çemberimiz var. Çemberimizin de yarısını boyayalım. Siz de deftere bunları çizip aynısını boyuyorsunuz. Tamam mı canlarım? Boyadık. Boyamamızı bitirdik. Aşağıdaki şekillerin yarısını boyayalım. Bakalım doğru mu boyadık? Doğru boyadık. Doğru boyadık yarısını. Yarısını boyadık. Doğru, yarısını boyadık. Kelebeğimizin de yarısını boyadık. Şimdi burada diyor ki bize aşağıda verilen yarımların kaç bütün oluşturduklarını yazalım. Şöyle bir düşünün, size kısa bir süre vereyim. Bakalım kaç bütün varmış burada. Evet, kaç bütün var? Bakalım hep beraber. Şimdi ben bunları şöyle ikişer, bir bütünden kaç yarım elde ediyorduk? İki yarım. Yani iki yarım bir bütün oluşturuyor. O zaman yuvarlak içine alıyorum iki tanesini. Bu ne oldu? Bir bütün. Bu da bir bütün. Bu da bir bütün. Bu da bir bütün. Şimdi bakıyoruz. 1, 2, 3 ve 4. Kaç bütün oluşturmuş toplam? 4 tane. 4 tane. 4 tane bütün. Buna bakalım.
Bunda da yuvarlak içine almayacağım. Şöyle de yapabiliriz. Şu şekilde ikişer ikişer. Bu ve bu. 1. Bu ve bu. 2. 2. Kaç bütün oluşturmuş? 2 tane. 2 tane bütün. Evet. Neydi? 2 tane yarım bir bütün oluşturuyordu. O zaman 4 tane yarım kaç bütün oluşturur? Şurayı görmesek bakalım. 4 tane yarım 2 bütün oluşturuyor değil mi? Şimdi bakalım tekrar. Buradaki soruda da bize diyor ki aşağıda verilen bütünlerden kaç yarım oluşturabiliriz? Aşağıda verilen bütünlerden kaç yarım oluşturabiliriz? Burada bir bütün elma var değil mi? Bir bütün elma. Ortadan iki eş parçaya bölersek her birine yarım diyebiliriz. O zaman hemen bölelim. Ortadan iki eş parçaya böldüm. O zaman buna ne diyorum? Yarım. Buna ne diyorum? Bu da yarım. Diğer elmayı da böldüm. Bir yarım da burada. Yarım. Bir yarım da burada. Sadece Y yazıyorum. Yarım. Burada da bir bütün elma var. Onu da ikiye böldüm. Yarım. Yarım. Burada da bir tane var. Yarım. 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 Şimdi sayıyoruz. Bütün hepsinde toplam kaç tane yarım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kaç yarım varmış? 10 yarım. 10 yarım. Şimdi buradaki üçgenlere bakalım. Bunları da ne yapacağız? 2 eş parçaya böleceğiz. 2 eş parçaya. Hemen bölüyorum. Ne oldu? Bir yarım. Bir de burada. Bunu da böldüm. Bir yarım. Bir de burada. Bunu da böldüm. Bir yarım. Bir yarım. Bunu da böldüm. Şimdi bakalım sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kaç taneymiş? 8 tane yarım.
Şimdi canlarım, şurada dikkatinizi çeken bir şey var. Hemen söylüyorum onu. Bizim kaç tane bütünümüz var? 1, 2, 3, 4, 5. Kaç tane yarımımız var? 10. O zaman 5 ile 5'i toplarsak, 5 ile 5'i toplarsak ne yapıyormuş? 10 yarım. 10 yarım. Burada da bakalım, bakın 4 tane bütün üçgenimiz var. 4 tane. 4 tane. 4 tane. Kaç tane yarımımız var? 8. O zaman 4 ile 4'ü toplarsam kaç olacak? 8 yarım. Yarım. O zaman size hemen şunu söyleyebilirim. Mesela bizim iki tane ekmeğimiz var. 2 tane ekmeğimiz var. Kaç tane yarım oluşabilir iki ekmekte? Evet. 2 ile 2'yi toplarsam o zaman 2 ile 2'yi toplarsam 2 ekmek. Evet. 2 ekmek, 2 ekmek. 2 ile toplarsak o zaman 4 yarım elde etmiş oluruz. 4 yarım. Yani bizim şekil ya da resim çizmeden de bazı verilen problemleri kafamızdan yapabiliriz. Zihinden yapabiliriz. Mesela benim 5 tane topum var. 5 tane topum var. Toplam 5 toptan kaç tane yarım elde edebiliriz? Kaç yarım? Ne yapıyorduk? 5 ile 5'i topluyorduk hemen. 5 ile 5'i topladık. Kaç yaptı? 10 yarım. 10 yarım topumuz var diyebiliriz. Bir de test sorularına bakalım. Test sorularına. Test sorularında neler yapıyoruz? Burada bir test sorumuz var. Bize diyor ki akşam yemeğinde yukarıdaki kadar yarım ekmek yiyen bir aile kaç bütün ekmek yemiş olur? Akşam yemeğinde yukarıdaki kadar yarım ekmek yiyen bir aile kaç bütün ekmek yemiş olur? Şimdi yukarıya bakıyoruz. Kaç tane yarım var? 1, 2, 3, 4. 4 yarım. 4 yarım. Kaç bütün ekmek eder? Ne yapıyorduk? İkişer ikişer eşleştiriyorduk. Hemen eşleştirelim. 1, 2. Yani toplam kaç ekmek yemiş oluyor onlar? Bütün ekmek. 2 tane bütün ekmek yemiş oluyor. Şimdi A şıkkına bakıyoruz. A şıkkında kaç tane bütün ekmek var? 3 tane. O zaman bu değil. B şıkkına bakıyoruz. Kaç tane ekmek var? Bütün ekmek 2 tane. Evet, bizim aradığımız neydi? 2 tane bütün ekmek. O zaman bunu yuvarlak içine alıyorum. C şıkkına bakalım. C şıkkında da bir tane. Biz 2 tane aradığımız için B şıkkını işaretliyoruz.
Yine test sorusu. Bakalım yine test sorusu. Diyor ki bize yandaki şeklin yarısı hangisidir? Yandaki şeklin yarısı hangisidir? Hemen bakıyorum. Ortadan ikiye ayıracağım şekli. Yani ya bu parça olacak ya bu parça, değil mi? Yarısı. Yarım yani. Yarım. Şimdi A şıkkına bakıyorum. Bu üçgenin yarısı olamaz. Bu neydi? Bu çemberin yarısı. Çemberin yarısı. Bu da dikdörtgenin yarısı. Dikdörtgenin yarısı. O zaman bu üçgenin yarısı olabilir. Bak bakalım. Bakalım. Evet. O zaman ne yapıyorum? Bunu hemen yuvarlak içine alıyorum. Bir sorumuz daha var. Bir sorumuz daha var. İyice bakalım. Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir yarımı ifade eder? Aşağıdaki cümlelerden hangisi bir yarımı ifade eder? Bize diyor ki bir bütünün iki parçasından biri. Bir bütünün iki parçasından biri olabilir mi? Bazı arkadaşlarınız olabilir der. Diğer şıklara bakalım. Bir bütünün üç parçasından biri. Hayır, bu kesinlikle olamaz. Neydi? İki parçasından biri. Ama hangi iki parça? Bir bütünün iki eş parçasından biri. İki eş. Bakın. İki eş. O zaman bu da doğru değil. Doğru şıkkımız hangisi? C şıkkı. Yani ne demek istiyor bize mesela? Mesela bir tane elmamız var. Elma. Elmayı şu şekilde böldüm. Bu da iki parçadan biri. Burası da iki parçadan biri. Bu doğru mu? Hayır. Bize ne gerekiyordu? İki eş parça. İki eş parça. Yani tam ikiye bölünmüş bir parça. Buna yarım diyorduk. Bu tarafına da yarım. Şimdi yani iki eş parçalarından birisi yarımı ifade eder. Evet çocuklar, biz burada bu konunun sonuna geldik. Siz de bu şekilde videoyu durdurarak defterinize aynısını yazıyorsunuz. Defterinize yazdıktan sonra tekrar videoyu izliyorsunuz. Bizim size verdiğimiz matematik kitabındaki bunlarla ilgili alıştırmaları tek tek çözüyorsunuz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın canlarım.